Ah, ah, ah. Ha? Biz neredeyiz lan? Lan nereye geldik? Ve neden bu fiyonkları takıyoruz? Bu delice bir fikir. Ah geveze kardeşim, neden bu kadar konuşuyoruz? Ha? Tövbe bismillahirrahmanirrahim. Ana biz neredeyiz ya? Yine mi kaçırıldık? Umarım kaçırılmayız. Galiba yılbaşı gecesi olduğu için fiyonk takmışlar. Bu düşüyor ya ben. Hı. Ama ben beğendim ya. Bence çok güzel. Baksana. Bence çok hoş. O zaman biraz gezelim mi? Tamam, bir göz atarız. Mutfaktan güzel kokular geliyor. Hadi bakalım oraya. Tamam hadi gel bakalım. Hadi gel. Oh vay canına. Oh my goodness. Ah, gelmeyi düşünüyor musun? Tamam hadi gel bakalım, şurada bir kişi var. Fiyongum düştü. Tamam hadi gel bakalım. Ah, balık pişiriyorlar. Bir bakar mısınız, bakar mısınız? Nereye gidiyorsunuz? Beni bekle. Bir bakar mısınız acaba? Aa, uyanmışsınız. Daha iyi misiniz? Pardon. Bazen sakarlığım oluyor da kusura bakmayın. Aa, tamam sorun yok. Aa, merhaba. Size tanışmadık. <laughs> Memnuniyetle. Siz tanıştığımıza çok mutluyuz. <laughs> İyi çocuklar. Balık kaynamış. <laughs> Dolap boş mu? Market alışveriş yapmamız gerekiyor. Şey, bir bakar mısınız? Merhaba çocuklar, benim adım Bayan Portakal. Siz de ikizler olmalısınız. Adlarınız mı bakalım? Ee, benim adım Lina ve onun adı da... Allah. Benim adım Sane. Memnun oldum kızlar. Yine ormanlardaydınız. Biz de merak ettik, alalım dediniz. Orada uyuyakalmışsınız. Hadi bakalım, isterseniz oraya geçin, biz balıkları getiriyoruz. Mark getiriyor. Kurdeleler sürekli düşüyor değil mi? Ona bir çare bulacağım. Ee, isterseniz yemek olana kadar salonda falan oturabilirsiniz. Şurada da oturaklar var. İstediğiniz gibi. Nerede oturalım? Bence burada oturabiliriz. Tamam, sen nasıl istersen. Ah, bu kurdeler düşüyor. Ben çıkartacağım. Şey, e, efendim. Kurdele çıkartabilir miyiz acaba? Çok düşüyorlar. Tabii ki. İzin ver de gel çıkart.
Oturayım. Geldin mi? Ah evet. Hmm, pekala o zaman şu kitapları falan karıştıralım. Pekala o zaman biraz kitabı karıştıralım. Güzel bir kitaba benziyor. Aslında sayfaları boş ama hmm, bir izlenim olması gerekiyor. Ah, zaten boş bir kitap ne işe yarayabilir ki en fazla? Resim falan çizersin. Ay. Aa, tamam o zaman boş kitabı karıştırmaktan çok hoşlanmam. Bana bir iş katmaz. Ben gideceğim ya salona. Hadi sen de gel. Tamam, bari ben de geleyim. Ne yapıyorsun? Odaya merak ettim. Eski bir kitap. bin dokuz yüzlerden kalma falan. Ama önemli olduğu için ve birinci basılmış. O yüzden çok değerli. Hmm, vay canına, bu gerçekten güzel. Of ya, karnım çok acıktı ya. Ben oturacağım valla. Bir de otursam şu köşeye oturacağım ben. Hadi sen de gel. Tamam. Hı, geldim ben de. Tamam, ne yiyorsun? Balıklar da geldi. Buradalar. Ben de geldim. Hadi bakalım kızlar. Siz ne isterseniz bir şeyler verebilirim. Tamam, her şeyi topladık. Ben de tabakları alayım bari. Ah şu kurdele. Bunu ben de kenara koyayım. Ee, ne yapalım? Herkes gitti. Yani bekleyelim. Onlara hediyelerini verecek miyiz? Ah tabii ki ben getireyim. Hadi getirelim. Ben getirdim. Kızlar gözlerinizi kapatın. Tamam mı? Ee, tamam ben kapattım şöyle. Ben de kapatayım. Tamamdır. Şimdi gözlerini açmalarını iste- isteyebiliriz. Ve gözlerinizi açın. Hmm, vay canına, bu çok güzel. İçinde acaba ne var? Hadi gel beraber açalım. Tamam, uyandım. Ne? Ben de İşlerim var peki. Tamam, yardımcı olayım. Dibinde son bir şey kalmış. Onu da açalım. Hadi gel. Tamam, geldim. İçinde bir not var. Ne diyor bir bakalım. Bu da neyin nesi? Mutfak ve yanında bir şey olmalı. Bir koridor gibi. Orada bir şey varmış. Belki bir şey olabilir. Dur da onlar var. Onlar gitsin öyle gideriz. Seni öylece bırakamam. E G T başlıyor. Hadi gel izleyelim. E sen futbol izlersin diye düşündüm. Benim bizim başlıyor pardon. Hadi dışarıdaki yerde izleyelim. Daha zaten burada televizyon mu var? Hadi gel, gittiler. Tamam, beni bekle. Haritaya göre burada bir yerde. Ha, şu aralık var. Nerede bakayım? Burada. Eski bir yere benziyor. Duvarlar çok sağlam değil. Hadi gel şunu çekelim bari. Ah, çektim. Ah. Bakayım. Şunun içinde bir şey olması gerekli. Oha, bu da ne? Ne? Biber spreyi mi? Acı biber bir de. Bu ne için ki? Nereden bilebilirim? Bakayım. Gerçekten de gaz spreyi, yani acı biber spreyi. Bunu yanımıza alalım. Ama onu geri yerine yerleştirelim. Şüpheli görünebiliriz. Hadi gel gidelim. Tamam. İkisini de cebime koydum. Hadi gel gidelim. Tamam, bir güvenlik kameralarına bakalım. Hadi gel. Tamam, geliyorum. Hava karardı. Korkmaya başlıyorum bak gerçekten. Ya bir şey olursa eskisi gibi. Bak sen sen güvenlik kameraya gitmemize. Bak. Ama o güvenlik için, tamam mı? Hadi gel. Güvenlik kameralarının yanına gitmemizin güvenli olduğunu düşünmüyorum. Ben de.